Merhaba, Hayallerin Ülkesi programına hoş geldiniz. Bugün sizlerle göç konusunu ele alacağız. Çalışarak ve Türkiye'de yaşayarak göç etmeye karar verdiğinizde, ilk adım olarak bir Türk şirketinden iş teklifi alırsınız. 2025 yılı için asgari ücret olan aylık 15.000 Türk Lirası temel maaşınız olacaktır. Başlangıçta, popüler şehirlerden biri olan İstanbul veya Ankara'nın bir kenar mahallesinde küçük bir ev kiralarsınız. Bu tür bir konutun aylık kirası yaklaşık 7.000 TL'dir. Diğer yaşam giderleri arasında, aylık 5.000 Türk Lirası gıda harcamaları, 800 Türk Lirası ulaşım için aylık kart ve 3.000 Türk Lirası su, elektrik ve doğalgaz giderleri bulunmaktadır. Bu nedenle toplam aylık yaşam giderleriniz ortalama 16.000 Türk Lirası civarındadır ve bu giderler maaşınız ile yönetilebilir durumdadır. Çalışmaya ve Türkçe öğrenmeye devam ettikçe, aylık 1500 Türk Lirası arasında bir dil kursu ücretiyle daha iyi iş fırsatlarına sahip olabilirsiniz ve 5 yıl sonra daimi ikamet başvurusunda bulunabilirsiniz. Yatırım yapmak isterseniz, 400 bin dolar değerinde bir gayrimenkul satın alarak Türkiye vatandaşlığı alabilir ve çalışma ve oturma izni endişesi olmadan yaşayabilirsiniz. Bu, sürdürülebilir bir iş ve uygun maliyetlerin birleşimiyle özellikle Türkiye'de yeni bir hayata başlamak isteyenler için iyi bir fırsattır. Türkiye, göçmenlere çeşitli geçici ve kalıcı oturma izinleri sunmaktadır. Her birinin kendine özgü koşulları, belgeleri ve avantajları vardır. İşte bu oturma izinlerinin türleri, şartları ve başvuru süreçleri detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Geçici ikamet. Geçici ikamet, yabancılara kısa bir süre, 1 ila 2 yıl arası verilir ve uzatılabilir. Bunlardan biri kısa süreli turistik ikamettir. Bu tür bir ikametin şartları şu şekildedir. Ev kiralama ve adresin Türkiye Nüfus Müdürlüklerinde kaydedilmesi gereklidir. Ayrıca banka hesabında en az 20.000 Türk Lirası bulunması ve sağlık sigortası yapılması zorunludur. Bu ikamet türü bir yıl süreyle uzatılabilir ve iş ya da eğitim zorunluluğu olmadan geçici ikamet mümkündür. İkinci tür, öğrenci ikametidir. Bir Türk üniversitesinden veya eğitim kurumundan kabul alınması gereklidir ve yine sağlık sigortası yapılması zorunludur. Öğrencilere haftada 20 saat yarı zamanlı çalışma izni de verilir. Çalışma ikameti, iş teklifi ve resmi sözleşmeyle yapılır. Çalışan tarafından başvurulan çalışma izniyle birlikte genellikle bir yıl süreyle verilir ve 5 yıl sonunda da kalıcı ikamet başvurusunda bulunulabilir.
Ayrıca bu ikamet türü kalıcı ikamet ve vatandaşlıkla da sonuçlanabilir. Yatırım yoluyla ikamet ve emlak satın alarak ikamet, bazı şehirlerde emlak alımının minimum 75 bin dolar olması gerekmektedir. Ancak bazı şehirlerde bu değerin daha düşük olabileceği de mümkündür. Ticari yatırımlar, örneğin bir şirket kurmak da bir yıllık geçici ikamet sağlar ve uzatılabilir. Ayrıca 400 bin dolar ve üzeri emlak alımı ile vatandaşlık başvurusunda bulunulabilir. Aile ikameti, bir Türk vatandaşıyla evlilik veya sürekli ikamet izni olan bir kişiyle yapılan başvuru ile sağlanır. Bu tür bir ikamet 2 yıl sürelidir ve uzatılabilir. 3 yıl sonunda ise vatandaşlık başvurusu yapılabilir. Bu, Türkiye'deki geçici ikamet hakkında genel bilgilerdi. Şimdi kalıcı ikametten bahsedelim. Kalıcı ikamet, bu tür ikamet, belirli bir süre boyunca Türkiye'de kesintisiz yaşamış yabancılara özel şartları yerine getirmeleri halinde verilir. Kalıcı ikamet almak için gerekli şartlar, 1. Türkiye'de kesintisiz olarak 5 yıl yasal ikamet etmek, her yıl 180 günden fazla ülke dışına çıkmamış olmak. İkinci yaşam giderlerini karşılayabilecek mali durumu ispatlamak. Üçüncü Türkiye veya ülkeden sabıka kaydının bulunmaması. Dördüncü, çalışma durumu varsa vergi ve sosyal sigorta primlerinin ödenmiş olması gerekmektedir. Bu şartlar sağlandığında kalıcı ikamet verilir ve bu ikamet, herhangi bir zaman sınırlamasına tabi değildir, yani uzatılmasına gerek yoktur. Kalıcı ikamet sahibinin Türkiye'nin sağlık hizmetlerinden, bazı siyasi haklar hariç olmak üzere tüm hizmetlerden faydalanması mümkündür. Kalıcı ikamet aldıktan sonra vatandaşlık başvurusu yapılabilir. Önemli notlar. Tüm ikamet türlerinde sağlık sigortası ve adres kaydının yapılması zorunludur. Ayrıca Türkçe öğrenmek, günlük yaşamda etkileşimde bulunmak ve iş veya eğitim gibi durumlarla ilgili olarak oldukça faydalıdır. Süreçler, kişisel koşullara göre farklılık gösterebilir, bu nedenle göçmenlik avukatları veya profesyonel danışmanlardan yardım alınması önerilir.